Sevgili çocuklar merhabalar. 3. ve 4. sınıf uzunluk ölçüleri konusunu bugün göreceğiz. Evet, biliyorsunuz uzunluk ölçülerimiz günlük yaşantıda en fazla gördüğümüz metre, santimetre, kilometre. Tabii bunların bir sıralaması var ve biz bugün bu sıralamayı göreceğiz ve birbirine dönüştüreceğiz ölçülerimizi. Sevgili çocuklar, en uzun bizim günlük yaşantıda gördüğümüz kilometre. Kilometre ile metre arasında bir ilişki var ama bu ilişkiyi şimdi anlatacağım şekilde yaparsanız soruları daha kolay çözersiniz. Kilometre ile metre arasında bunu şu an sadece bilmeniz yeterli. Hektometre, dekametre ve metre. Sevgili çocuklar, hektometreyi ve dekametreyi bizler günlük yaşantımızda kullanmıyoruz. En çok kullandığımız kilometre. Metreden sonra desimetre, santimetre ve milimetre. Bunların arasındaki sıralamayı bilmemiz şundan dolayı önemli. Birbirine çevirirken sıfır ekliyoruz veya sıfır atıyoruz. Bundan dolayı bizler bunu çevirirken bu basamak sırasına göre belirleyeceğiz. Metreyi hemen ele alalım. Metre. Evet, 1 metre gördüğünüz gibi arada bir desimetremiz var ve santimetre 100 santimetre. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şu şekilde metremizin yanına 1'i yazarsak aşağıya doğru 1 ve 2 basamak geldiğimiz zaman 2 0 koyacağımızı buradan görüyoruz. Kilometre ile metre arasında ise şöyle bir ilişki var. Kilometreyi metreye çevirirken 1, 2, 3 metreye kadar 3 basamağımız olduğu için 1 kilometremiz metreye geldiğimiz zaman 1 kilometre eşittir 1000 metre şeklinde çevirebiliyoruz. Sevgili çocuklar, günlük yaşantımızda dediğim gibi en fazla kilometreyi kullanıyoruz, metreyi kullanıyoruz, santimetreyi kullanıyoruz, milimetreyi kullanıyoruz. Milimetre daha küçük ölçülerde. Mesela bir kuyumcunun bir ölçüyü belirlerken kullandığı milimetre, bir terzinin kullandığı santimetre veya metre, uzunluk ölçülerinde de yol, mesafe sorularında karşımıza çıkacak olan kilometre. Şimdi size bir örnek vereceğim. 30 milimetre eşittir kaç santimetre? Hemen bu yukarıdaki basamaklarımıza bakıyoruz. Şu an biz neredeyiz? Milimetredeyiz. Milimetre 30. Evet, aşağı inerken 1 sıfır ekliyorduk. Şimdi gördüğünüz üzere yukarı çıkacağız ve santimetreye yolculuğumuz. Yukarı 1 çıktığımız için 1 sıfırı atıyoruz. Burada 30 milimetre 3 santimetre oluyor. Evet. Bu şekilde 1 sıfır yukarı çıkarak atıyoruz. Aşağı inerken de 1 sıfır ekliyoruz. Hemen bir örnek daha vereyim. 1 kilometre artı 1 metre eşittir kaç santimetre? Sevgili çocuklar, burada hemen gördüğünüz üzere farklı ölçülerimiz var. Kilometre ve metre, bizden istenen santimetre. Hemen yukarıda gidiyoruz basamağımıza. Kilometredeyiz. Kilometreyi santime çevireceğiz. Kaç basamak iniyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 sıfır koyuyoruz. 100.000. Artı metre, 1 metre, 1, 2. Eşittir 100.000 100 santimetre. Bu şekilde uzunluk ölçülerini hesaplayabiliyoruz.